Arkadaşlar herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi zombileri görüyorsunuz arkadaşlar. 50 tane zombi vs ben arkadaşlar. Bunların içine atlayıp bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece şöyle zırhım var ve elimde de bir tane kılıç var. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi bunların içine atlayıp arkadaşlar savaşmaya çalışacağım. Yenilirim büyük, büyük ihtimal ama göreceğiz arkadaşlar. Şurayı da kırayım da. Haydi bismillah, direkt geçelim arkadaşlar videoya. Haydi bismillah. Aa, hayır. <laughs> Arkadaşlar çok güçlüler. Aa. Lan bu ne, 100 tane gibiler. Arkadaşlar çok güçlüler, çok güçlüler, çok güçlüler. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar. Hayır. <laughs> Lan sen nereden geldin ya? Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi tekrardan kurdum arkadaşlar. 50 tane zombi var gene arkadaşlar. Sesleri duyduğunuz gibi bir sürüler. Şuradan gireceğim arkadaşlar. Ama bu sefer kalkan da aldım arkadaşlar. Golden Apple da aldım. Çünkü zor arkadaşlar ya. 50 tane zombi. Biraz
Arkadaşlar. Golden Apple yiyorum şu an.
Allah bismillah. Oha. Yendim. Oha. Arkadaşlar. Golden Apple ve kalkan alınca yendim arkadaşlar 50 tane zombiyi. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Like atarsanız, atırsanız dedim yanlışlıkla. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. 50 zombiyi böyle yenebiliyormuşuz. Ama yani zırhlarıma bakın. En güçlü zırhı aldım yani. Eğer videoma 100 like'ı geçerse videom, abone olursanız arkadaşlar 100 zombiyle de kapışabilirim. Yorumlara yazın neyle kapışmamı isterseniz. Bay bay.